Esma. Esma aç gözlerini ne olur Esma. Esma gözlerini aç.
İyi mi? Fidan iyi mi?
Adem hızlı.
Esma nerede?
Ulan sen bir de utanmadan Esma'yı mı soruyorsun lan? Esma senin yüzünden ölüyordu lan!
Yaklaşma!
Adem hastaneye yetiştirmeye çalışıyor.
İlyas, İlyas yapma dur İlyas. Jandarma gelmeden gidelim ha. Gerisini sonra düşünürsün hadi.
Abi sen niye hala bu İlyas'ın peşindesin ya?
Karışma sen. Senin vereceğin çok hesap var. Seninle de görüşeceğiz Mevsim Bey. Görüşeceğiz. Hadi. Hadi İlyas.
Kaçarak kurtulamazsın İlyas. Yaptıklarının hesabını vereceksin.
Bu iş burada bitmedi. Esma'yı alamayacaksınız benden.
Hadi hadi hadi.
Hadi. Hızlı hızlı hızlı. Bin.
E biz nasıl döneceğiz?
Dönün motorla.
Motor kullanmasını bilmiyorum ki ben. Hem Şükran Hanım var.
Ben kasabaya giden kestirme yolları biliyorum. Biz yürürüz Vahit'le.
İyi o zaman motoru ben alıyorum.
Tamam.
Kalbini bayağı bir zorlamışsın muhtar. Senin için neredeyse direkten döndü diyebiliriz. Daha önce stres yok, kaygı yok, heyecan yok diye anlaşmadık mı seninle?
Evet.
Doktor bey, biz dünden beri kızımızdan haber alamıyoruz da üzüldü biraz. Ama kötü bir şey yok değil mi? İyileşecek değil mi?
Tamam bacım sen de telaşa verme ortalığı.
Ha, bulunacak, bulunacak.
Şimdilik tehlikesi devam ediyor. Burada kontrol altında tutacağız. Bakacağız, sonra karar vereceğiz. Geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol. İyi hadi bakalım. Neredesin be Esma? Neredesin be kızım?
Seni takip etmeseler beni nasıl bulacaklar?
Ya nereden bileyim peşimden geleceklerini? Jandarma arıyormuş deyince telaşa düştüm.
Tuzağa düşürmüşler seni işte. Ateşe atmışlar, senin de kuyruğun yanmış. Arkana bile bakmadan gelmişsin.
Ha, ne yapacağız şimdi? He? Jandarma seni de arıyordur. Benim de başımı yaktı bu iş.
Tamam sakin ol, bir şey belli etme. Nereden biliyoruz beni aradıklarını? Yavaşla. Çaktırma bir şey.
Sen arabaya baktın, haber ver bana. Siz burada kalın, ben gidip geleyim bir bakayım.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Kimlikleri ve ruhsatı alalım. Ehliyeti de.
Tabii. Şu ehliyetim efendim. Bu da ruhsat.
Nereden böyle?
Bu da ehliyetin şey, kimliği. Yayladan geliyoruz, hastaneye gidiyoruz komutanım.
Sana ne oldu?
Düştüm de başımı vurdum. Tabii biraz baş dönmesi var, hastaneye gidiyoruz.
İn arabadan bakalım.
Ne oldu komutanım, bir şey mi oldu?
İn in in. Kayıp birini arıyoruz. İsmi Esma Selek.
Ee, şey değil mi ya muhtarın kızı?
Evet. Tanıyor musun?
Tanıyorum uzaktan. E, tabii babası da muhtar yani oradan.
Başın nasıl oldu?
Çukuru gazel kapatmış, ona denk geldik. Talihsizlik.
Kaldır bakayım bir ayağını.
Temiz komutanım.
Tamam. Gidebilirsiniz.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Kaçar gibi gitmeye yavaş git.
Vallahi yüreğim ağzıma geldi İlyas.
İyi, beni aramadıklarına göre Esma'nın durumundan haberleri yok.
Mutlaka öğrenecekler. Hastaneye gidince jandarmaya söyleyeceklerdir.
Doğru. O zaman biraz hızlı git de yetişelim.
Esma geldik tamam mı? Geldik. Adem hadi. Adem gel.
Fidan. Esma. Esma.
Dikkat et başına.
Doktor! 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 Doktor!
Doktor yok mu?
Doktor!
Bu tarafa, bu tarafa.
Doktor bey.
Yatırın böyle. Nesi var?
Kaza oldu. Başını çarptı.
Hızlı bir şekilde beyin tomografisi alalım. Kanama var mı yok mu bir ona bakalım. İzotonik serum, kafa grafilerini alalım hemen. Lütfen siz dışarı alalım.
Ne olur ben kalayım, gitmesem.
Olmaz, lütfen dışarı alalım sizi.
Tamam hocam.
Adem, çok mu kızdın bana?
Haberim olsaydı, söyleseydiniz ben bu durumu bir şekilde çözerdim Fidan'ım. Ya daha kötü bir şey olsaydı? Ya sana bir şey olsaydı ben ne yapardım o zaman?
Bakma bana öyle Adem. Ben de istemezdim böyle olmasını. İlyas'ı başını belaya sokma diye söylemek istemedim sana.